Mucize Doktor 32. Bölüm 2. Fragman Analiz. Analizimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Nazlı Ali'ye destek olup onu bebeğin yanında olması konusunda cesaretlendiriyor. Bu cesareti sayesinde Ali de Ferman Hoca ile konuşup bebeği alması konusunda ikna ediyor. Beliz ise yumuşayıp son anda bebeği almak için uygun olduklarını söylemelerini sağlayacaktır. Çünkü ancak bir kadın anne sıcaklığını çocuğa verebilir. Bu da bebeğin ellerinden alınmamasını sağlayacaktır. Ali bu duruma sevinirken bir yandan da Beliz ve Ferman'ın araları düzelecektir. Ferman bir yandan ise Adil Hoca'nın kızını kalmaya ikna edip Beliz ile aralarındaki sorunu böylece çözmeyi amaçlamaktadır. Ferman'ın bebeği olma çabaları Ali tarafından destek bulacak. Nazlı ile Ali ise birbirlerine olan sevgi ve bağlılıkla her şeyin üstesinden gelebileceklerini bir kez daha göstermiş olacak.